Gılgamış, Muazzez İlmiye Çığ. Enkidu'nun bulunuşu. Bir gün ormanda avlanan bir avcı gördüğüne inanamadı. Yanlış mı görüyorum diye gözlerini ovuşturuyordu. Hayır, yanlış değildi. Etrafında çeşitli hayvanlarla iki ayak üzerinde yürüyen, vücudu kıllarla kaplı bir yaratıktı gördüğü. Ne olabilirdi o? Maymunlar da iki ayak üzerinde yürüyebiliyorlardı. Ama onların kuyrukları vardı. Bu bir maymun olamazdı. Yaratığın yanındaki aslanlar bile onunla tam bir arkadaş gibiydiler. Avcı şırıl şırıl akan pınarın yakınına hayvanları yakalamak için tuzaklar kurmuştu. Nasıl olsa su içmek için hayvanlar gelir buraya. Onları böylece yakalarım demişti. Fakat ne oluyor? Yaratık kurduğu tuzakları söküp söküp atmıyor mu? Avcının ağzı açık kaldı. Şaşkınlıktan ne yapacağını bilemedi. Hoş, ne yapabilirdi ki o kadar hayvan ve bu güçlü yaratığa? Kendini göstermemeye çalışarak izliyordu durumu. Tuzaklar söküldükten sonra hep birden pınara yaklaşıp su içmeye başladılar. Yaratık da aynı onlar gibi su içiyor ve onlar gibi ot yiyordu. Avcı korkudan tir tir titriyordu. Yerinden kımıldayamıyor, onları gözlemekten de kendini alamıyordu. Sonunda karar verdi. Bu yaratık bir insandı. Evet, o bir insandı. Fakat ne kadar güçlü görünüyordu. Onunla karşılaşacak diye büyük bir korkuya kapıldı avcı. Sessizce olduğu yerde onların ayrılmasını bekledi. Hepsi suya kandıktan sonra geriye dönüp geldikleri yöne doğru gitmeye başladılar. O da kendini onlara göstermemeye çalışıp koşmaya başladı. Oturdukları yere geldiğinde nefes nefeseydi. Onu karşılayan babası oğlunun avdan eli boş fakat büyük bir korku ve şaşkınlık içinde döndüğünü görünce oğlunun umulmadık bir tehlikeyle karşılaştığını tahmin etti. Hemen "Ne oldu sana? Seni bu kadar korkutan, şaşkına döndüren neydi?" diye sorulan birbiri ardınca sıralandı. Avcı, "Baba dur hele, kendime geleyim. Sana hepsini anlatacağım." Biraz dinlendikten sonra büyük bir merakla ona bakan babasını daha çok bekletmemek için gördüklerini anlatmaya başladı. Avlanmak için tuzaklarını kurmuş, onlara yakalanacak hayvanları gözlüyordum. Birdenbire av tuzaklarını kurduğum yere doğru sürü halinde birçok hayvanın geldiğini gördüm. Ortalarında iki ayak üzerinde yürüyen, saçı sakalı birbirine karışmış, vücudu kıllarla kaplı bir yaratık da vardı. İlk işi kurduğum tuzakları bozmak oldu. Sonra pınardan su içmeye başladılar. O yaratık da suyu hayvanlar gibi içiyor, otları onlar gibi yiyordu. Yanındaki hayvanlar ona arkadaş gibiydi. Onları bir ağacın arkasına saklanarak izledim. Kanımca o yaratık bir insandı. Fakat tam bir yaban insanı. Çok korktum ondan. Baba sen de görsen bana hak verirsin dedi. Avcının babasına da büyük bir merak sardı. Hemen gidip onu görmek istiyordu. Fakat ertesi günü beklemek zorundaydılar. Ertesi gün baba oğul büyük bir heyecanla yola çıktılar.
Pınarın yakınına geldiklerinde avcı yine tuzaklarını kurdu ve kendilerini göstermeyecek şekilde ağaçların arkasına saklanarak beklemeye başladılar. Avcı birden "Baba geliyorlar" dedi. Hakikaten uzaktan bir sürü hayvan pınara doğru yürüyordu. İkisi birden çıt çıkarmamaya gayret ederek onları izlemeye başladılar. Yaban adamı önce yerlere bakarak avcının kurduğu tuzakları buldu ve onları var gücüyle bozdu. Sonra hep birden pınara gelip suyu içtiler ve büyük bir neşe içinde geldikleri yere doğru gittiler. Avcının babası, "Oğlum haklıymışsın, şaşırmakta ve korkmakta. Bu yaratık şimdiye kadar eşine rastlamadığım bir insan," dedi. Birden adam, "Oğlum bak benim aklıma ne geldi. Biliyorsun bizim kralımız Gılgamış'ın kendisi gibi güçlü bir arkadaşı yok. Can sıkıntısından ne yapacağını bilmiyor. Davul ile gece gündüz kendisine göre eğleniyor. Fakat halk bundan çok rahatsız. Bu adam ona bir arkadaş olabilir," dedi. Avcı, "Baba nasıl olur? Bu yaban adamı hayvanlarla arkadaş olmuş. İnsanla hiç arkadaş olabilir mi?" Oğlum, hayvanlarla arkadaş olabilen neden insanla olmasın? Yalnız onu eğitmek, insan gibi yedirip içirmek, insanlaştırmak gerek. Babacığım, bunu kim yapabilecek? Biz insanlaştırabilir miyiz onu? Hayır oğlum, onu ancak bir kadın eğitebilir. Biliyorsun, çocukları doğdukları andan itibaren anneleri eğitir. Konuşmayı, yemeyi, içmeyi, sevmeyi, gülmeyi hep annelerimiz bize öğretti. Onun için bu adamı da ancak bir kadın eğitebilir. Baba, nereden bulacağız böyle bir kadını? Oğlum, hiçbir şey bilmiyormuş gibi konuşuyorsun. Hiç tanrıçamız İnanna'nın tapınağına gitmedin mi sanki? Orada bunu yapabilecek birçok rahibe var. Özellikle erkekleri cinsel yönden eğiten rahibeler bunu mükemmel yapar. Onun için Uruk'a git. Eanna tapınağının baş rahibesini bul. Durumu ona anlat. O sana eğitici bir rahibe verecektir. Şimdi hemen yola çık ve gecikmeden böyle birini bulup getir dedi. Avcı hemen yola koyuldu. Babasının dediği gibi tapınağa gidip baş rahibeyi bularak niçin geldiğini ve ne istediğini bir bir anlattı. Baş rahibe biraz düşündükten sonra, "Buldum. Bu işi en iyi yapabilecek Samhat'ı vereceğim sana. O hem güzel hem akıllı hem de çok güzel lir çalar ve şarkı söyler" dedi. Samhat'a haber verildi. Ona durum anlatıldı. O hiç yapamam demeden işi kabul etti. Avcı onun hazırlanıp gelmesini beklerken duvarlardaki resimleri, sütunlardaki mozaikleri seyrediyordu. Ne güzel yapılmıştı onlar. Duvarların alt kısımları geniş şerit halinde beyaza boyanmış, onun üst kısmına kırmızı, sarı renklerle hayvan, insan resimleri yapılmıştı. Sütunlarda çeşitli mozaiklerin nasıl yapıldığını daha önce görmüş, bunun nasıl akıl edildiğine şaşmıştı. Kil büyük çivi gibi yapılıyor. Baş kısmı duvardaki resimlerin boyaları gibi sarı kırmızı renklerle boyanıyor ve henüz kurumayan sütunun sıvası içine çeşitli geometrik şekiller verilerek sokuluyordu.
Bunun için binlerce çivi gerekti kuşkusuz. Tapınağın duvarları, sütunları hep kerpiçten yapılmıştı. Taş yoktu ki bu ülkede. Kerpiçlerin kirli görüntüsünü kapamak için ne yöntemler bulmuştu Sümer sanatçıları. Tapınağın içi gidip gelen rahip, rahibeler ve tanrılara kurban getiren, dua eden insanlarla cıvıl cıvıldı. Rahip ve rahibelerin kendilerine özgü giysileri vardı. Günah çıkaran rahiplerin kırmızı giysileriyle erkeklere cinsel yaşamı öğreten rahibelerin başörtüleri çok göze çarpıyordu. Tanrılara sunulacak bira, şarap, süt, yağ gibi sıvılar küpler içinde sıralanmıştı bir kenara. Boydan boya uzanan bir masanın üstünde de et, peynir, ekmek gibi yiyecekler konmuştu. Onlar biraz sonra toplanıyor, tanrı heykellerinin önündeki kerpiçten yapılmış sunağın üzerine konuyor, daha sonra da tapınağın mutfağına götürülüyordu. Yakılan tütsülerin kokuları, uzaktan uzağa gelen müzik sesleri avcıya zamanı unutturmuştu. Baş rahibenin bir genç rahibeyle ona doğru geldiğini görünce hemen ayağa kalktı. Baş rahibe, Samhat istenileni en iyi yapacak yetenektedir dedi. Avcı Samhat'ı görünce neredeyse dilini yutacaktı. Daha evvel gördüğü rahibe sanki o değildi. Ne kadar değişmişti. Önce elindeki koca lire gözü takıldı. Lirin tellerinin takıldığı yerlerin ucunda birer boğa başı vardı. Arkasından rahibeye bir anda başından ayağına kadar baktı. Üzerinde insanın gözünü alan yeşil, kırmızı renklerin karışımıyla oluşmuş, omzunun biri açık bir giysi vardı. Tül gibi bir kumaştan yapılmış bu elbise içinde rahibenin dolgun vücudu olduğu gibi belli oluyordu. Dizlerine kadar çıplak olan ayaklarına sandalet giymişti. Uzun siyah saçlarını omuzlarına salıvermiş, onları alnından bir bağla bağlamıştı. Kalın siyah kaşları altında pırıl pırıl parlayan gözleri sanki akıl saçıyordu. Avcı bir an için bunları izlerken rahibe ona sevecen bir şekilde hadi gidelim deyince kendine geldi. Hemen yola koyuldular. Yolda avcı olanları ve kendisine bekleyen görevi yeniden anlattı. Aynı zamanda binbir tehlikede olabilirdi. Fakat Samhat kendinden son derece emin olarak merak etme, her şey yolunda gidecek dedi. Rahibe ne kadar güzeldi, ne kadar çekiciydi. Tatlı bir gülüşü vardı. Güldüğü zaman boyanmış gibi olan dudakları arasından inci gibi beyaz dişleri görünüyordu. Avcı hayran olmuştu ona. Konuşa konuşa yaptıkları uzun bir yolculuktan sonra avcının babasının yanına geldiler. Oradan hep beraber Pınar'ın yanına gittiler. Samhat'ı bir ağacın altına, Pınar'a gelenler onu görmeyecek şekilde oturttular. Ona en güzel şarkıları çalıp söylemesini önerdiler. Hava çok güzeldi. Güneş ağaçların arasından ormana ışıklarını saçıyor, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyordu. Samhat da lirini aldı ve Tanrıça İnanna için yazılmış, onun aşk ve sevgilerini dile getiren bir ilahisini çalıp söylemeye başladı. Samhat'ın sesi o kadar güzeldi ki kuşlar bile onu dinleyip arkasından ona cıvıltılarıyla eşlik ediyorlardı. Orman bu seslerle inliyordu sanki. İnanılmayacak bir şenlik başlamıştı.
Avcı birden babasına geliyorlar dedi. Onlar da başka bir ağacın arkasına gizlenmişlerdi. Ortada yaban adamı, etrafında küçüklü büyüklü hayvanlar gittikçe pınara yaklaşıyorlardı. Tavşandan aslana hepsi dost gibiydiler. Yine yaban adam tuzakları bulmak için yerleri gözlüyor, bulduğunu koparıp atıyordu. Ne o? Birdenbire yaban adam olduğu yerde kaldı. Nereden geliyordu bu ses? Dinliyordu. Bütün hayvanlar da onunla birlikte yerlerinde kadının güzel sesine karışan lirin melodilerini durup dinlemeye başladılar. İnanılacak gibi değildi durum. Samhat kalın bir ağacın arkasında oturduğundan görünmüyordu. Yaban adam meraklı gözlerle etrafını incelemeye ve sesin geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Avcı ile babası büyük bir heyecan içinde ne olacak diye bekliyorlardı. Acaba bu yaban adam kadının elindeki çalgıyı alıp parçalayacak ve kadını yere çarpacak mıydı? Derken adam ağacın arkasındaki kadını gördü ve şaşkın şaşkın ona bakmaya başladı. İlk kez görüyordu böyle bir yaratığı. Sonra yavaş yavaş kadının yanına yaklaştı ve karşısına oturdu. Hayvanlar da onların etrafını sardı. Hepsi bu güzel müziği zevkle dinliyorlardı. Olacak şey değildi bu. Onlar ne beklemiş, ne olmuştu. Samhat hiç onları görmemiş gibi durmadan çalıyor, şarkılar söylüyordu. Yavaş yavaş etraftaki hayvanlar dağılmaya başladı. Fakat yaban adamının hiçbir yere ayrılmaya niyeti yoktu. O, o zamana kadar görmediğini görüyor, duymadığını duyuyordu. Kadın da bıkmadan, usanmadan, yorulmadan çalgısını çalıyor, şarkısını söylüyordu. O arada yaban adam yavaş yavaş kadının yanına sokulmaya başladı. Samhat onu hiç görmemiş gibi davranıyordu. Bir ara adam iyice kadının yanına sokuldu. Sonra yavaşça kadının elini eline değdirdi. Samhat büyük bir şefkat ve sevgiyle baktı onun yüzüne. Göz göze gelince kadın güldü. Adam da gülüverdi. Samhat lirini bırakıp onun elini avucunun içine aldı. Fakat adamın koca elleri onun küçücük elleri içine sığmıyordu. Ama onun yumuşaklığı, sıcaklığı o zamana kadar duymadığı bir heyecan verdi adama. İyice kadının dizinin dibine yanaştı ve çalgısını tekrar çalmasını işaret etti. Müzik ve kadın hiç umulmayacak şekilde etkilemişti yaban adamını. Kadın çalıp söyledikçe o daha çok sokuluyordu ona. Bir ara başını kadının omzuna koydu. O kadar mutlu görünüyordu ki bunu gören avcı ve babası çok şaşırdılar. Onların birbirlerine bu kadar çabuk yaklaşacaklarını asla düşünmemişlerdi. Adam ne kadar yaban olursa olsun onun bir insan tarafı vardı. Artık endişe edecek bir neden kalmamıştı. Onun tamamıyla insanlaştırılması artık Samhat'ın elindeydi. Ona da kuşkuları yoktu. Onları baş başa bırakarak oradan ayrıldılar. Samhat lirini yanına koydu ve bu yaban adamına sevgiyle sarıldı. Adam da ona sarıldı. Bir süre böyle kaldılar.
Artık birbirlerine çok ısınmışlardı. Yaban adamı hayvanlarını unutmuş, Samhat'ın dizinin dibinden ayrılmıyor, o ne derse onu yapıyordu. Samhat ona kırların adamın anlamına gelen Enkidu adını verdi ve ona önce adını söylemeyi öğretti. Bundan sonra onun gereğinden fazla uzamış saçını, sakal ve bıyıklarını kesti. Kıllarını temizledi ve pınarda onu bir güzel yıkadı. Getirdiği giysileri giydirdi. O yakışıklı, güçlü bir şehir erkeği olmuştu. Samhat ona, o Samhat'a bakmaya doyamıyordu. Samhat, Enkidu'ya önce insan gibi yemek yemeyi, su içmeyi, sevmeyi, sevişmeyi öğretmekle eğitime başladı. Bu arada konuşmayı da öğretiyordu. Enkidu, Samhat ne derse hiç karşı çıkmadan yapıyordu. Yavaş yavaş konuşmayı öğrenmeye başladı. Günler geçiyor, Enkidu büyük bir dikkatle öğretileni öğreniyordu. Çok akıllıydı. Bir duyduğunu bir daha hiç unutmuyordu. Samhat onun bu durumuna çok şaşırıyordu. Bir insanın bu kadar çabuk öğrenip öğrendiklerini hiç unutmaması pek olağan görünmüyordu ona. Fakat madem ki öyle, o da ona her bilgiyi öğretmek için elinden geleni yapıyordu. Enkidu kısa sürede konuşmayı, sevmeyi, sevişmeyi öğrendi. Yaşamın kaynağı ekmek, neşenin kaynağı içki diyerek bira, şarap bile içirdi ona Samhat. Artık Enkidu tam bir şehirli gibiydi. Fakat sevgili arkadaşları hayvanlar onun bu durumundan sıkılmış, yanına yaklaşmaz olmuşlardı. Bütün günleri Samhat ile geçiyordu. Çok mutluydu. Bir gün Samhat ona, "Enkidu artık bir şehirli gibi oldun. Güzel konuşabiliyorsun. Bak hayvan arkadaşların senden uzaklaştı. Benden başka arkadaşın yok. Gel seni güzel Uruk şehrimize götüreyim. Uruk güzellikler ve mutluluklar şehridir. Oranın meydanlarında çeşitli çalgılar eşliğinde durmadan şarkılar söylenir, danslar edilir. İnsanların neşeyle attıkları kahkahalar sokaklarda yankılar yapar. Durmadan festivaller göreceksin orada. Gözleri alan giyimleri ve çekicilikleriyle genç kadınlar etrafını alacak. Gece yataklarına çağıracaklar seni. Orada kendin gibi insanlar görecek, onlarla arkadaşlık edeceksin. Özellikle seni kralımız Gılgamış ile tanıştırmak istiyorum. O çok güçlü ve yakışıklı bir adam. Onun gücüne şimdiye kadar kimse karşı çıkamadı" dedi. Enkidu bunu duyar duymaz, ben ona karşı çıkarım. Kuşkusuz ben ondan çok daha güçlüyüm. Hemen gidip onunla karşılaşmak istiyorum diye atıldı. Samhat da bunu bekliyordu. İkisi birden yola koyuldular. Bu arada Uruk'ta bulunan Gılgamış bir rüya gördü. Hemen annesine yorumlaması için koştu ve "Anneciğim, bu gece garip bir rüya gördüm. Bakalım sen nasıl yorumlayacaksın?" dedi. Gılgamış rüyasını annesine anlatmaya başladı. Rüyamda gökte yıldızlar parlıyordu. Birdenbire yıldız gibi bir taş düştü önüme. Onu kaldırmak istedim. O kadar ağırdı ki yerinden kımıldatamadım. Halk onun etrafına toplanıverdi. Herkes onu öpüyordu. Ben de onun üstüne bindim.
Üstünden inip onu yine kaldırmaya çalışırken etrafıma toplananlar hemen bana yardım ettiler. Hep beraber kaldırıp onu sana getirdik. Fakat sen onu benimle bir tuttun. Oğlum, gökten bir yıldız gibi önüne düşüp yerinden kımıldatamadığın, herkesin öptüğü, senin de üzerine bindiğin ve halkla birlikte bana getirdiğin ve ben onu seninle bir tuttuğum taş, sana senin kadar güçlü ve ayarında bir arkadaş geleceğini, onu seninle bir tutmam da onu senin kadar seveceğimi gösterir dedi. Arkasından Gılgamış bir rüya daha gördü. Yine annesine gidip, anneciğim bu gece rüyamda Uruk'un pazar yeri meydanında son derece büyük bir balta duruyor. Etrafında toplanmış insanlar da ona bakıyordu. O benim çok hoşuma gitti. Üzerine bindim, sen onu benden ayırmadın. Ne anlama geliyor acaba bu rüya dedi. Annesi, oğlum bu rüyana göre de sana yakında iyi bir arkadaş gelecek. Onunla tanışacak, onu çok seveceksin. O da seni sevecek, kardeş gibi olacaksınız dedi. Gılgamış annesinin yorumuna şaştı. Kim gelebilir? Kim onunla arkadaş olabilirdi?